Dönsün zaman eskisine, sar bu geceyi sessizine. Sensiz düşerim kendime, yalnızlığın en derinine. Dönsün zaman eskisine, gel bu kalbin tek sahibine. Yarım kaldı senden kalan hikayem, gülüşünle açardı her bir sabahım ben. Adım adım dökülürken hayallerden, topladım seni kırık dökük nefeslerden. Belki bir gün kapımda durursun, kırık kalbime yeniden vurursun. Senden kalan izimi kurutursun, bu yokuşu benimle yürürsün. Dönsün zaman eskisine, sar bu geceyi seksizine. Sensiz düşerim kendime, yalnızlığın en derinine. Dönsün zaman eskisine, gel bu kalbin tek sahibine. Gece doldu duvarlara çarptı adın, gölgemde saklı kaldı solan baharım. Nereye gitsem seni çıkar yolum, sensiz hep yarım, sensiz hep sonumsun. Belki bir gün gözlerin konuşur, biten değil yeniden baş oluşur. Dön desen biliyorum koşa koşa durur, yine sana döner bu deli ruhum.